Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere 2025-2027 yılları arasında devasa büyüme gösterecek 5 tane temettü şirketinin detaylı analizini, incelemesini gerçekleştireceğiz. Tabii ki buradaki önemli nokta bizim buradaki bu 5 temettü şirketimizi doğru sektörel çeşitliliğe ulaştırabilmek ve gerçekten büyüme yapısını hem geçmişte istatistik olarak bize gösteren hem de gelecekte de bunu sağlayabilecek verileri sunan şirketlerden oluşturmak. Fakat bunun yanında tabii ki fiyat algısı bizim için çok önemli kriterlerden bir tanesi olduğu için endeksin 9800 ve olası 9600 seviyelerinden daha yüklü alım almak daha sağlıklı olacak. Bugün bulunduğu seviyelerin biraz altında 9900 destekleri var. Buralardan da kademeler atılabilir. Çünkü artık borsada 2 ileri bir geri, 3 ileri bir geri hareket edeceğiz ve 2025, 2026, 2027 yıllarında borsanın genel itibariyle trendinin yukarı olduğu yıllar olacak. Büyük bir pandemi, savaş, kriz gibi bir durum söz konusu olmadığı takdirde borsa yukarı doğru hareket edecek. Özellikle faizlerin inmesiyle birlikte temettü şirketleri çok ciddi oranlarda rahatlayacaklar. Finansman maliyetleri düşmüş olacak. Daha rahat ve korkusuzca temettü dağıtabilecekler. Bunların hepsi üzerine eklendiğinde 2025 ve 2027'de devasa temettü büyümesi sağlayacak hisseleri birlikte inceleyeceğiz. Videolara destek olabilmek adına bir adet beğeni ve bir adet destek yorumu bırakmayı lütfen unutmayın. Bizi Instagram'dan, Telegram'dan, Twitter'dan, LinkedIn'dan takip etmeyi unutmayın ve aynı zamanda profesyonel temel analiz eğitim serisi, canlı yayınlar ve ekstra videolar için de katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz diyorum ve hemen başlıyorum. Öncelikle ne demiştik? Sektörel bir çeşitlilik bizim zorunluluğumuz demiştik. Burada baktığımızda 5 şirket toplam 4 sektöre bölünüyor. Bunlardan birincisi enerji sektörü, ikincisi otomotiv sektörü, üçüncüsü gayrimenkul yatırım ortaklıkları GYO ve dördüncüsü de yapı malzemelerine ait 5 şirketten oluşuyor. İlk şirketimize baktığımızda GYO ile başlayacağım burada. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı görüyoruz. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da temettü dağıtımı sağlıyor. Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yine temettü sağlıyor. Fakat Yeni Gimat'a baktığımız zaman büyümesi çok ivmeli olmasa dahi burada şunu görüyoruz ki yüksek oranlarda temettü dağıtması gerçekleştirebiliyor. Büyümesi de özellikle faizlerin yukarıda olduğu 1-1,5 senede oldukça düşüktü tüm GYO'ların. Şimdi bu faiz oranları aşağı doğru inmeye başlayınca, konutta, emlakta patlamalar yaşanmaya başladığında GYO'lar bizim için favori şirketler haline gelecek. Özellikle de iyi büyüyen gelişenler. Burada dediğim gibi Alarko, Torunlar, Akmerkez Gayrimenkul, bunlar benim sevdiğim GYO şirketleri. Fakat temettüsüyle büyümesi korele hareket eden şirket istersek burada Yeni Gimat Gayrimenkul karşımıza çıkıyor. Tabii ki burada yine bizim en önemli kriterimiz her zaman ucuzdan almak. Ucuzdan almak bizim için hayat kurtarıcı bir maddedir. Burada iki tane destek seviyemiz var temelde. Bu iki destek seviyesini inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi 62 lira, ikincisi de 60 lira seviyesi. İlk destek seviyesine %2, ikinci destek seviyesine de %5 ile ilerleyebileceğimizi görüyoruz. Ve bu bağlamda karşımıza çıkan GYO'ların en iyi temettü verimliliğine sahip şirketi Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı oluyor. İkinci sıraya geçtiğimizde ise otomotiv şirketlerine birlikte bakacağız. Otomotiv tarafında bizi Türk Traktör ve akabinde de Doğuş Otomotiv karşılayacak. Şimdi Türk Traktör'ün grafiğine uzaktan baktığımız zaman, çünkü şu an yakından bir grafik görüyoruz. Uzaktan baktığımız zaman bakın Türk Traktör Aslında 2024'ün Mayıs ayında 1050 liralar seviyesinde ve aynı zamanda 2023'ün Eylül aylarında da 1010 liralar seviyesinde, yani 1000 küsür liralar seviyesini 2023 Eylül'de ve 2024 Mayıs'ta gösteriyor. Yani bu bağlamda baktığımızda Türk Traktör'de ciddi bir ucuzluk var. Hem fiyat olarak hem de bu fiyatın karşılığındaki zaman, yani enflasyona karşı dediğimiz tabirde epeyce ucuz. Bugün 704 liralar ve 660 liralar seviyesi ki bunu da bir tık böyle güncellememiz gerekirse 670'e çekebiliriz. 704 ve 670 liralar seviyesinden Türk Traktör toplanabildiği takdirde 2027'ye giden devasa büyümede en öne çıkacak şirketlerden bir tanesi. Burada hem finansman maliyetlerinin düşmesi, hem mevduattan çıkan paranın temettü şirketlerine girebilecek olması, hem talep artışı, hem de Türk Traktör'ün keyfi değil zorunlu bir satın alım yapmaya zorlaması. Çünkü zirai makineler tarafında işlem yapıyor. Keyfi alınan bir otomobilden ziyade doğrudan zirai tarafta pozisyonlandığı için ve orta vadeli programda da tarım tarafındaki yetkinliklerin artacağı da ifade edildiği için burada Türk Traktör öne çıkan otomotiv şirketlerimizden bir tanesi oluyor. Peki ikinci sırada olan Doğuş Otomotiv'e ne diyeceğiz? Doğuş Otomotiv'in önemli noktası şu. Doğuş Otomotiv şu anda bilanço yapısında bize şunu iddia ediyor. Ben çok ucuzum. Muazzam ucuz çarpanlarım var. Olası bir büyüme atağıyla birlikte iyi gelen bir veya iki bilanço dönemiyle birlikte benim hızlıca gideceğim seviyeler 260 liralar seviyesi diyor. Ve buraya baktığımızda işte 190 liralardan kademelendiğimizde sadece fiyat olarak %36'lık bir gelişim var. Bunun yanı sıra Doğuş Otomotiv'in son 5 yılda dağıttığı temettü verimliliği %45 civarında. Yani bu da şu demek oluyor. Siz aldığınız şirketin %45'i, maliyetinizin %45'ini sadece temettüleri karşılıyor. 5 yıl önce gittiğinizde ve bu şirketi satın aldığınızda toplam dağıtılan temettü buraya tekabül ediyor ki zaten 5 yıl önce Doğuş Otomotiv'in fiyatı 10 lira. Bugün 200 liralar seviyesinde 20 kat vermiş. Fakat tepede 400 liralara değmişti ve 40 katlık bir getirisi mevcut. Doğuş Otomotiv gibi biraz daha hızlı büyüyen, agresif yapıdaki ve konvansiyonele yakın şirketler daha fazla sezonluk, yani agresif büyümeler yapıyor. 3 ay, 6 ay, 7 ay yerinde saydıktan sonra hızlıca %40'ı 50'yi birkaç ay içerisinde verebiliyor. Doğuş Otomotiv'in burada en büyük sıkıntılarından bir tanesi BYD'nin Türkiye'de aktif olmasıydı. Fakat bununla ilgili geçen gün CEO'sunun yaptığı açıklamayı da gündemi yorumluyor da incelemiştik. Elektrikli araçların piyasayı domine edebileceğini ve BYD'nin farkında olduklarını, bunun için de elektrikli araç gamını genişleteceklerini de ifade etmişlerdi. İyi bir finansal organizasyonları var, çarpanları düşük, değerlemesi kuvvetli. Doğuş Otomotiv burada verimliliğiyle birlikte en iyi temettü şirketlerinde 3. sıraya. 4. sırada yapı malzemeleri olan şirketimize bakacağız. Buradaysa Ege Profil'i görüyoruz. Şimdi Ege Profil'in bizim için en önemli nedenlerinden bir tanesi bu listeye alınmasındaki hep söylediğim gibi global ortağı. Bu şirketin %88'i zaten sizin, benim değil. Bu şirketin %88'i global bir ortağı ve bu global ortak da zaten şirketi uzun vadede sürekli yukarıya. Yine 5 yıllık bir periyoda bakmak isterseniz 5 yıl önce Ege Profil'e baktığımızda 15 lira, bugün tepede işte 200 küsür liralara değdi. Şu anki fiyatında bile 15 liradan 150 liraya gittiğinde 10 kat, temettüleri ve küsuratı ile birlikte 18-20 kat civarında bir büyüme sağladığını görebiliyor. Aynı zamanda biz burada ucuz seviyeleri de Ege Profil'de çokça yakalamıştık. 155 liralar ve 143 liralara epeyce değmiştik. Umarım Finans ve Borsa kanalını düzenli olarak takip ediyorsunuzdur ve Ege Profil'i 143 liralar seviyesinden yakalayabilmişsinizdir. Çünkü buralar gerçekten dipti.
Bugün oradan alanlar %17 kazandı bile. Ege Profil'in bugün çarpanları ucuz, büyümesi güzel, sektörü güzel, global ortağıyla arkadan geliyor. 2025-2027 yıllarında büyüme ivmesi muhtemelen artarak devam edecek. Hem temettü büyümesi hem temettü verimliliğine bakıldığı zaman 2025-27 yıllar arasında devasa büyüyecek temettü hisselerinde kendini 4. sıraya sok. Son şirketimize geldiğimizde enerji tarafını, elektrikli araçlar tarafını, yenilenebilir enerji ve elektrik üretim tarafını hepsini tek bir şirketle hedge etmek istersek burada karşımıza Enerjisa çıkıyor. Tabii ki bugün video içerisinde 5 hisseye yer verdik ama bunu 8 hisse yapmak ya da 10 hisse yapmak da sizin elinizde. Ben biraz daha sade 5 şirket tercih etmek istediğim için hem yenilenebilir enerjiyi hem elektrikli araçları işte hem elektrik dağıtımını tek bir şirkette toplamak zorundaydım. Hedge mekanizmasını ve sektörel çeşitliliği sağlamak. Ama siz 2 hisse daha 3 hisse daha ekleyecekseniz işte elektrikli araçlar için farklı bir şirket, yenilenebilir enerji için farklı bir şirket koyabilirsiniz. Fakat Enerjisa bunların tamamını karşılayan oldukça önemli şirketlerden bir tanesi. Yine 5 yıl önceki getirisine baktığımız zaman Enerjisa'nın bir miktar daha böyle 7 liralardan 70 liralara giden 10 katlık bir getiri sağladığını görüyoruz. Bu temettüleriyle 14-15 katları hemen hemen buluyor. Yine hiç fena sayılmayacak ve yine enflasyonu kat kat geçmiş bir yatırım. Fakat da bir Doğuş Otomotiv gibi tepedeki fiyatı 40 katı vermiyor ama 15 katlarda enflasyonu ve doları rahatlıkla yenmiş oluyor. Burada Enerjisa'nın özellikle potansiyelinin gelecek yıllarda daha fazla ortaya çıkacağını, çünkü petrol fiyatının artmasıyla birlikte yenilenebilir enerji tarafına daha fazla ihtiyaç duyulacağından 2026-27'lerde asıl peak noktalarına ulaşabileceğini düşünüyoruz. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi hepsi en çok kazandıran, en iyi büyüyen, en başarılı şirketlerden oluşmamalıdır. Çünkü o zaman da çok büyük bir risk almış olursunuz. Yoksa çok büyük potansiyeli olan 10 şirketi portföyünüze katarsınız ama ani bir düşüşte onlar büyük şirketlere nazaran çok daha büyük düşüşler kaydederler. Bu yüzden 4 sektörden 5 şirket ve tüm kolları aslında hedge etmeye çalıştım. Burada da Enerjisa bizim için çok güzel alternatiflerden bir tanesi sektörel tarafta. Enerji aynı zamanda Enerjisa'nın temettü verimliliği kısmında da son 3 yıla baktığımızda ilk 10'a giren, son 5 yıla baktığımızda ilk 10'a gören bir yapısı olduğunu görebiliyoruz. Hisse fiyatı büyümesi tatmin edici, sektörünün yapısı çok kuvvetli. Bu sayede de Enerjisa bizim için son sırada listemize girmiş oluyor. Burada benim güzel alım noktalarım olarak 55 liralar söz konusu. 59-70'ler de bir kademe için uygundur ama 55 liralar asıl can alıcı, asıl güzel noktalar olarak karşımıza çıkmış oluyor. Doğuş Otomotiv için eğer belirtmediysek 190 lira ve 200 lira bandı alım noktası olarak çok uygun olacaktır. Ege Profil, Türk Traktör ve Yeni Gimat için de zaten destek noktalarımızı belirlemiştik. Bunlar sadece 3 ayda bir bilanço takibi ve faaliyet raporu analiziyle birlikte taşıyabileceğimiz 2025-2027 yıllar arasında çok iyi büyüme sağlayacak 5 tane temettü şirketidir diyebilirim. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam videolara destek olabilmek adına bir adet beğeni ve yorum bırakmayı unutmamanız. Aynı zamanda ekstra video eğitim içerikleri için de katıl kademe 4 üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.